Güneş kremi, cüzdan, peçete, e, kolonya.
Aynen.
Ha, video.
<laughs> Evet ve video. Sude suyla Giresun Mavi Göl'e gidiyoruz. Go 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 go. Nasıl alacağım?
iki bin on üç yılında burası keşfediliyor aslında. iki bin on üç yılından sonra burası patlıyor. Ve yemyeşil, bazen sarı, bazen pembe, bazen kırmızı ara, arazilerin üzerinde. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık iki kilometrelik bir uzunlukta şelale başlıyor ve gölle sonlan-, sonlanıyor. Biz son durağımıza gidiyoruz. Son
Maymun suda aşağı iniyor. Maymun su yeteneklerini kullanarak. <laughs> Ben aşağı inmeyeceğim, hiç uğraşamam. Elinde tutuyor ayakkabıyı. Aa, orada. Şuraya bırakıyor ayakkabıları, evet. Bildiğim Pamukkale. Travertenlerin aynısı. O daha küçüğü. Minnak bir travertenler. Aa yok, aşağısı da varmış. Biraz kaygan. Bildiğin kireç taşı. Bildiğin kireç taşı. Oh, çocuğa bak, yüzüyor. <laughs> O manzarası falan da güzel ama.
Ben buradan gideceğim, daha fazla dayanamıyorum.
Ay düşerim düşerim de korkuyorum. Millet yüzüyor ama buz gibi.
Anneciğim gir suya, gir, gir suya. Arada taşlar da batıyor. <laughs> Böyle bir şey bakın. Burada çok güzel fotoğraf çekinilir ama işte. <laughs> Ben de yeşil külahlı alacaktım ama Sude yüzünden normal külahlı aldım. Fındıklı dondurma. Fındıklı. Kümbet Yaylası. Böyle bu kadar bura. Kocaman papatyalar.
Ha bak şunlar açık işte, onlar böyle böyle oluyor. Bir tane ölmüş papatya. Kellesi kopmuş. Headshot atmışlar. Papatya headshot atmışlar. Ya bu ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir çiçek bu ya.
Kucu kucu kucu. Evet, turun sonuna geldik. Kümbet Yaylası'ndayız. Son Sude Su Hanım. <laughs>
Buyurun.
Beğendiniz mi Mavi Gül turunu?
Mavi gül mü?
Mavi Gül. <laughs>
Beğendim ama yani e, mutlaka gidin diyeceğim yerler değil.
Tavsiye de etmem.
Görmeden ölün.
<laughs>
<laughs> Hayır, ölmeden görmemiz gereken yerler gibi kadar da güzel değildi.
Görmedim ölüm ne ya?
Yani Karadeniz'de gezecek yer bittiyse işte Sümela'dır, odur, şudur, budur. Gelinebilir.
Buraları gezdik sevgili izleyiciler, biliyorsunuz Trabzon vlogundan efendime söyleyeyim ta Batum'a kadar, Rize'ye kadar oraları gezdik. Sadece Giresun gitmiştik ama Giresun'a gelmedik. Şu an en son Kümbet Yaylası'na geldik. Ondan önce ilk şeye gittik.
Bence Giresun adasına gitseydik daha iyi olurdu. Daha ilginç olabilirdi.
Evet, Giresun içinde bir şey var mı? Belki müzeler falan varsa. <laughs>
<laughs> Ben diğer tarafı çekiyordum. Boynumu kütletiyordum da.
Belki içinde müzeler varsa belki, belki oralar gezilebilir. Onun dışında yani çok gezilecek bir yer olduğunu da zannetmiyorum Giresun'un içinde. Genelde yayla mayla. Efendime söyleyeyim şelale melale.
Bir iki müze vardır belki.
Sude'nin duruş. <laughs> Emekli asker duruşu.
Emekli albaydır.
<laughs> Emekli albay. Evet ve Sude'nin arkadaşlarını görüyorsunuz şurada. <laughs> Otluyorlar.
Çok senin arkadaşlarına benziyor.
<laughs> Niye böyle mü dedim? Böyle yaptım.
Dört sen havlıyorsun.
<laughs> Ne var arkadaşlar? <laughs> Ne yani? Millet şarkı yapıyor hav hava. Ben de arada şarkı söylüyorum yani.
Bugün beş bin adım bile atmamışız ya. Ne kadar saçma bir durum.
Çok fazla görecek, gelecek adımlı bir yere gitmedik. Yani genelde zaten çok uzun bir vaktimiz yolda geçti, otobüste geçti.
Evet.
<laughs> Peki bir veda konuşması yapmak ister misiniz YouTube'a?
Neyle alakalı?
<laughs> Videoyla. Bu geziyle alakalı.
İşte Giresun'dayız.
<laughs> Sana Giresun diyecek.
Hayır. Bungalov'dan adam çıktı.
İnsanlar burada yaşıyor yaşıyor. Bunlar otel değil mi?
Ya, yaylaların bu şekilde böyle hani adım başı bungalov tarzı yapılması benim biraz hoşuma gitmiyor. Her şeyin turizme dökülmesi çok hoşuma gitmiyor. Buradan yetkililere lütfen yaylaları, doğal güzel.
Rahat bırak. En azından burada çok fazla Arap basmamış. Trabzon falan çok Arap'tı. Ya da şu an belki çevremizde buralar yok.
Neden beni kestin?
Ha?
Neden beni kestin?
Keserim. Kıtı kıtı. Evet. Veda et. <laughs> Veda et YouTube'a.
Veda.
<laughs>
Bay bay.
Bay bay. Yine kestim. Bay bay.